Konya'da Karatay Belediyesi ekipleri göz kapakları iple dikilmiş halde bir atmaca kuşu buldu. Kaçak avcıların elinden kaçtığı sanılan göz kapakları dikilip bantlanmış bitkin haldeki atmaca, Konya Karatay Belediyesi Hayvanat Bahçesi bünyesindeki Yaralı Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavi altına alındı.
Verdiği zarara bak ya.
Burada veteriner hekimler tarafından önce atmacanın iple dikili olan göz kapakları, daha sonra bağlı olan ayakları açıldı.
Göz damlası değil mi bu?
Aynen. Biz durum değerlendirmesini ve ilk görselleri aldıktan sonra bunun avcılar tarafından, kaçak avcılar tarafından kullanılan ve eğitimli olduğunu düşündüğümüz, yani eğitimi verildiğini düşündüğümüz bir atmaca olduğunu fark ettik. Ekiplerimiz aldıktan sonra ivedilikle müdahalelerini yaptık. Gözlerindeki dikişleri açtıktan sonra ayaklarındaki bağları da çözdük. Gözlerinde de bantlar vardı. Onu da aldıktan sonra gözlerine pomatlar ve antibakteriyeller uygulandıktan sonra karnı doyurulup suyu da içirdikten sonra doğası olan gökyüzüne tekrar bırakıldı.
Gözlerine uygulanan tıbbi tedavinin ardından bir süre dinlendirilen atmaca, daha sonra görevliler tarafından tekrar doğal ortamına bırakıldı.
Hadi bakalım.